Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsınız, ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insan sizi nasıl bir karakterde görüyor, nasıl bir e, karakterinizin olduğunu düşünüyor, sizinle ilgili varsayımları nelerdir? Hani varsayımlar nedir? Bir insan senin hakkında ne düşündüğünü tahmin edersin, gözden geçirirsin, kendi kafanda tasarlarsın. Doğru ya da yanlış olma durumu yoktur her düşüncenin. O senin düşüncendir. Senin düşüncene göre öyledir. Böyle bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım sizler de bu okumaya dahil olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, buradaki yansıma arkadaşlar yukarıdan geliyor. Oranın bir önemi yok. Böyle çekerken yansıma oluyor. Ben burada zaten görebiliyorum, <laughs> onu da söyleyeyim. Farklı bir şeyin yansıma, yansıması orası. Ee, şimdi bakın, aklınızdaki insan özellikle sizin isminizde K harfi, A harfi, İ harfi ve E harfi olabilir. İsminizde ya da soy isminizde öncelikle sizin. Oğlak, İkizler, Yay, Terazi burcu olabilirsiniz. Tabii bunlara çok odaklanmayın. Burada genel enerji var. Bakın bu insan sizi çok e, enerjili bir insan olarak görüyor. Böyle kıpır kıpır ya heyecanı seviyorsunuz ya da böyle an yaşamayı seviyorsunuz. Hani size göre belki oturup derin derin düşünmek çok güzel bir şey değil. Bir anda içiniz daralıyor. Tamam, bir sorunum var ama ben bunu çözmeliyim, çözebilmeliyim dediğinizi görüyorum. Daha çok böyle çözüm odaklı bir insanmış siz, sizi görüyor. Ama bu insana göre daha böyle genç ruha sahipsiniz. Böyle hani e, gezmeyi, eğlenmeyi, vakit geçirmeyi seven, özellikle böyle duygularınız, düşünceleriniz ona göre daha böyle çocuksu yapıda. Hani böyle ilk ilişkilerimizde ya da çocukluk dönemlerimizde ilk partnerlerimiz olur ya, böyle bekleriz hani sabaha kadar konuşmak, uzun uzun sohbetler, kalpler, böcekler, çiçekler. <laughs> Burada biraz sizin duygusal bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani bunlardan hoşlanabileceğinizi düşünüyor. Onun düşüncesi bu. Ama dediğim gibi her ne kadar böyle enerjik olsanız da, anı yaşamayı sevseniz de bir probleminiz olduğunda çözme odaklısınız. Bu insanla da ilgili demişsiniz ki tamam, sen böyle olabilirsin, senin hayatın bu olabilir ama ben sana bir imkan tanıyorum. Bunları değiştirebileceğin şekilde değiştir, yapabileceğin şekilde yap. Ben seni gözden geçiririm. Eğer kafama sinerse seninle bir yol kat ederim. Ama diyorsunuz ki sen bunu yapmıyorsun. Sen e, benim gibi bir insan sana geliyor, bak kendini düzelt diyor. Ama sen bunu yapmıyorsun. Benim dememe rağmen yapmıyorsun.
Böyle bir düşünceye giriyorsunuz. Bakın çevrenizde sizin çok insan var. Çok göze gelen bir insansınız bu arada, onu söyleyeyim. Enerjiniz bir anda düşürüyor. Özellikle çevrenizdeki insanlar. Yani bazıları da kötü niyetli değil ama imrenmek gibi. Mesela kendinize bir şey alıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Diyor ki aa ne güzel yapmış gibi. E bu sefer size karşı bir imrenme oluşturuyor karşı taraflar. Ama burada gerçekten çevrenizde size duyguları olan insanlar var. Bu insanın harici. Aslında çok böyle bahtınız açık gözüküyor. Sadece siz böyle bazen duygusallaşıyorsunuz, enerjiniz düşüyor ve o yüzden olumsuz enerjileri hayatınıza çekiyorsunuz. Şimdi sizin karakterinizde de biraz zoru sevmek var. Kolay şeyleri sevmiyorsunuz. Bu insan sizi böyle iki karakterde görüyor açıkçası. Hem bir yandan çok olgunsunuz. Gerçekten hayata önem veren, işine gücüne önem veren, hayat statüsüne oturmaya çalışan, belki her yükü taşıyan, özellikle sizin geçmiş hayatınızla alakalı derin düşüncelere sahip. Anne ya da baba eksikliği çekmiş olmanızı tahmin ediyor. Onun sizinle ilgili çözemediği şeyler var. Sizin geçmişinizi çok merak ettiğini düşünüyorum. Mesela daha önce neden bir ilişkiden ayrıldı? Neden bu şekilde oldu? Neden böyle düşüncelere sahip oldu gibi sizinle ilgili. Ve e, çevrenizin çok geniş olmasından dolayı, şimdi bazılarınız diyebilir benim çevrem çok geniş değil ama dışarıdan mesela e, beni gören insanlar da çok farklı düşünür benimle. Beni biliyorsunuz, çok böyle samimiyetliyim, danışmanlıklarımda çok özel davranırım size ama dışarıdan insanlar özgüvenin çok yüksek göründüğü için seninle konuşamıyoruz bile cesaret edip diyen çok fazla insan vardı mesela. Bu da biraz bunun gibi bir şey. Hani kendi düşüncelerinde biraz sizin aslında çevrenize daha çok insanlar olur. Kafanızı karıştıran olur. Ee, yanılırsınız, düşersiniz. Hani böyle bir insanı ne yapacaksınız diyor. Bazılarınız için diyor ki hani ben senin e, aldıklarının yarısını bile alamam. Ya ben çok cimri bir insanım. Ya işte benim maddi gücüm az. Borçlarım var. Yaptığım şeyler var. Hani ben sana o imkanları veremem. Hayallerini gerçekleştiremem. Bazılarınızınki de şöyle düşünüyor. Hani sen bir e, beyaz atlı prens, prenses arıyorsun. Ama ben öyle bir insan olamam. Hani ben çok böyle içe dönük yetiştim, çok böyle e, kaba saba yetiştim diyor. Hani nazik bir insan da olabilir de duygu ve düşünceleri bence çok böyle geniş değil. Yani geniş düşünen değil. Öyle gözüküyor çünkü. Ama işte siz böyle daha sosyal bir insansınız. Hani eğitim seviyeniz olur, yetiştirme tarzınız olur, kültürlüsünüz, seviyelisiniz. Belli bir e, statünüz olduğunu burada kendisi söylüyor bana. Sizi çok özlediğini görüyorum bu arada.
Yani böyle şey var. Hani ben diyor senin bana kendini anlatmanı isterdim. Uzun uzun seni dinlemek isterdim. Senin sesini, özellikle fiziken sizi beğendiğini söylüyor. Ama burada siz de çok yorulmuşsunuz. Hani şöyle düşünüyor, bana diyor e, sanki her şeyi ayaklarıma serebilecek gibi davranıyor. Hani bunun düşüncesi şu. Siz diyorsunuz ki bak ben seninle hani bir şeyler yaşamak istiyorum. Düzene koyalım gibi. O da bunu öyle algılıyor. Hani çünkü bu insan size güven problemleri yaşatmış, güven vermemiş. Ama siz buna rağmen onunla olmak için ısrar etmişsiniz. Ya da işte sonuçta onu beklemişsiniz, düşünmüşsünüz. Hani bir şeyler olmuş. Bu insan da diyor ki hani onun güven problemleri var aslında. İnsanlara karşı güvenmiyor ama bana karşı karşı koyamıyor. Kendilerini böyle e, çok vazgeçilmez zannetmiş. Ama bunu siz yapmışsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz böyle ani fevri bir insansınız. Hani sabır var ama böyle kafanızı attığında, çizgilerinizi geçtiği zaman da gözünüz hiçbir şeyi görmüyor. Hani ne kadar sevsem de diyorsunuz ben seni bir anda silip atabilirim. Ben gerekirse o duygularımı içimde yaşarım. Gerekirse sensiz kalabilmeyi bile göze alabilirim. Hani benimle oynama diyorsunuz. Ben sana bunları yapıyorsam, bu duyguları hissediyorsam sana değer verdiğim için, hayatımda görmek istediğim için, yoksa ekstra bana yaptığın, yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu ben de görebiliyorum diyorsunuz. Hani bir söz aklıma geldi. <laughs> Bendeki e, bu sevgi olmazsa e, hiçbir şeye yaramaz güzelliğin gibi. Öyle bir söz geçti aklımda şu anda. Hani beş para etmez gibi bir şey. Öyle bir şey var. Hani sizi soğutmuş çünkü kendinden çok fazla böyle çocukça görüyorsunuz siz de onu. El avucu sığmıyor, denge kuramıyor. Hani normal bir insan oturur, konuşur, bir karar alır, kararsız, cayıyor. Yani bu insanın zaten psikolojik olarak sorunları var. Ee, sağlıklı gözükmüyor. Özellikle hatta bazıları da destek almış. Bunu size söylememiş de olabilir. Bir e, psikoloji seans hap tarzı kullanmış olabilir. Çünkü gerçekten onun da sinir stresi bozulmuş. Ama bu insanı da tüketmişler. Yani çok öfke sarmış içine. O yüzden böyle ve insanlardan nefret eder olmuş. Çok yalnızlaşmış. Özellikle böyle e, ya yalnız yaşamaya başlamış ya kendini böyle yalnız olabilecek yerlere götürmüş.
Siz onun birlikte olmak istediği insansınız. Beraber vakit geçirmek istediği. Özellikle böyle ormanlık bir yer gibi hissediyorum. Hani çimenler falan. Orada ikiniz baş başa. Sadece böyle ikiniz varmış gibi. Hani bu insanın dizlerine yatıyormuşsunuz gibi. Böyle hayalleri de var ama böyle bu insan çok sakin şeyleri seviyor aslında. Nasıl yansıtıyorsa yansıtsın. Kendi iç dünyasında çok böyle uzak. Her şeye uzak. Çok e, insanları sevmiyor bence. Sizinle ilgili diyor ki, benimle ilgili şu anda çok üzgün olduğunu hissediyorum bir şekilde. Çünkü huzursuz oluyorum. Geceleri uyku problemleri çekiyorum. Sana baktığımda üzüldüğünü bile bile arkamı döndüm. Ya da bunu söylediğimde, bunu yaptığımda üzülebileceğini bile bile yaptım. Ama senin bana karşı koyamadığını düşünüyorum. Dayanamadığını. Sen bana dayanamıyorsun. Kendini bile aşıyorsun. Beni tamamen silebileceğini düşünmüyorum. Vazgeçebileceğini düşünmüyorum. O yüzden ben biraz kafamı toparlayayım, hayatımı toparlayayım. Hani şu anda zaten hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Düzen kurabilecek bir halim yok. O yüzden biraz kafamı dağıtayım. Biraz nefes alayım. Biraz durumları toparlayayım. Sen zaten oradasın. Ben sana bir şekilde ulaşırım. Bir şekilde haber gönderirim. Bir şekilde netleşirim diyor. Bakın şimdi bu insanla ilgili geçen <laughs> okumamda da söylemiştim. Haber alacaksınız diye. Hemen bana e, D M'den yazan olmuşlar. Haber geldi diye video bittikten sonra. E, zaten onları paylaşıyorum. Görebilirsiniz beni takip edenler adına. O yüzden bunları önemseyin. Çünkü e, gerçekten size haber geleceği zamanlar geliyor. Özellikle totemlerimizde zaten çok tuttuğunu gördük e, açıkçası. Ya etkinlikler de yapıyorum. Tek soru, tek cevap, tek kart. Onda da çok geri dönüş aldık. Ama burada sizin de etkileşimleriniz önemli tabii ki. Tek taraflı olmuyor. Ben size güzel enerji gönderiyorsam bunun karşılığını sizin de yapmanız gerekiyor. Bir de dediğim gibi hani ilişkinizin potansiyelini bilmediğim için orada bir e, blokaj vardır. E, olmuyorsa zamanı yoktur, vardır. Yani bir şey eksiktir. Öyle düşünmekte fayda var. Bunlar kolektif açımlardır. Ama burada e, böyle beyaz kuş gibi gözümün önünden geçti. Bir haber gelecek size bu insanla ilgili.
Bir haberleşme var ama hani bu haberleşme böyle çok e, hani her şey düzeldi hayatımıza bakalımdan ziyade bir konuşma, bir konuşma fırsatı. İşte engeliniz varsa engeli kaldırdığını göreceksiniz. Aranızda bir uzaklık varsa tesadüfen karşılaşacaksınız. Böyle bir etkileşim olacak. Hani siz de hiç beklemiyorsunuz çünkü. Şaşıracaksınız. Onu söylüyor. Evet, bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Umarım sınavınıza güzel şeyler olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere diliyorum.